Evet arkadaşlar, videomuza hoş gelmediniz. Şaka şaka, hoş geldiniz. Evet, bugün gün nereden ne? Çarşamba galiba. Neyse. Videomuza hemen geçiyoruz. Bugün PUBG oynayacağız. Durun az. Zaten ben ölmüştüm de. O yüzden tekrar oynayacağız. Bu arada oyuna daha yeni başladım. Mikrofonu da daha yeni aldım. Ses falan nasıl yazarsınız yorumlara. Bu arada yorumlara şey de yazabilirsiniz, adınızı. Belki beraber oynayabiliriz. Neyse, o zaman videomuza geçiyoruz. Hemen hızlıca yüklensin. 90. Nasıl bir oyunmuş lan bu? Ben ikinci kıyafetimi giyeceğim. Yok lan, birinciyi giysem. Oğlum ne oluyor ya? Şu mikrofonu bir kapat ya. Mikrofonun sesi de bir kapat. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kapat diyecektim. Yok. Nereye atlasak? Polonya. Polonya. Bu arada benim kardeşim de var. Ona da PUBG, Minecraft, işte Roblox videoları, her video gelebilir. Brawl Stars her video. Game Varlete. Bütün videolardan gelebilir. Her video. Her gün farklı bir şeyden atacağız. Oyunun videosunu atacağız. Belki canlı yayın da çekebiliriz. Bayağı bir göze kestirdim abi. Öf. Pumpali çıktı, pumpali. Pumpali'nin güzelliğine bakın. Pumpali. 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 Bana ses güzel değil mi? Aynen güzeldir. Yakıtı al. Bununla pusu kurarız. YouTube'da adamlar sürekli öyle yapıyor çünkü.
O AVM olmazsa olmaz. AVM olmazsa olmaz. Bir de dürbünümüz olsaydı keşke. Dürbünsüz AVM mi olur ya? Atacağım mı? Yok lan, kendi atmıyor. İyidir. Dürbünsüz AVM mi olur? Bu nasıl bir şey ya? Daha döndürmeyi bile bilmiyorum. Çünkü Ognu'ya yeni başladım. Ognu'ya. Oyuna yeni başladık. Buna mı geldi lazer? Aynen. Bunda <laughs> hiçbir şey var. Şunu. Şu kıyafetlerden hangisini seçsem? Yani. Hadi şimdi adam vurmaya gidelim. Bu arada tekrar söylüyorum. PUBG oynamayı bilmiyorum. Daha yeni başladım oyuna. Adam mı lan o? Yok. Bu arada ilk PUBG videomu da sizle beraber çekiyorum. Hiç oynamadım. AVM'lerini jiroskop açınca daha iyi. Jiroskop daima açık yap. Bir tane hile açık. Jiroskop veya kapatalım ya. Jiroskop sıktı birazcık. Jiroskop kötüymüş. Nasıl yok değil mi lan? Beni arkalamasınlar ha. Yanlışlıkla sıktık. Neyse bu pompalı zaten. EVM. <laughs> Yok ATV. Öf. Bunun dürbünü böyle. Bunun dürbünü böyle. Yok ya. Oh my god. 8x 8x. Öf, ben böyle bir adam vururum var ya. Adam zannettim lan. Yüreğime iniyordu.
Bot. Taramalı çıksaydı ya keşke. Yani burada da AVM var alan. Delireceğim, delireceğim. Delireceğim ne ya? Delireceğim. Delireceğim. Neyse yakında alışırız. PUBG'de kelime söylemesi de zormuş. Bak gene söylemiyorum. PUBG'de kelime söylemesi de zor. Dur lan. Ben bir taktik biliyorum. Abrakadabra. Uhu. Ha tutulmadı. Dur lan şuradan çıkabilirim ben oraya. Akıl var, mantık var. Çık lan şuraya. Alaaddin Hüseyin'in Hüseyin'i. Ya oraya da tutamadın ya. Neyse PUBG'nin yeteneklerimiz daha gelişmediği için. Sıkıntı yapmayın ama yakında olacak. AVM sıkma. Boşuna gidiyorum mermim. Mermi. Bilerek böyle söylüyorum mermi. Mermim boşuna gidiyor. Şu kelime bozukluğunu bir değiştirip geliyorum. Ben size doğru söylüyorum da. Nedense size bozuk geliyor galiba. Videoyu izlediğimde anladım. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bu köyün kralı benim artık. Eller havaya. Götüler aşağı. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Bu kelimeyi asla söylemeyin. Kötü bir kelime sakın. Yoksa ben geberirim. Ben geberirim. Annelerimiz sonra bu YouTuber böyle küfrediyor falan filan. Ölürüm vallahi, yanarım. Ama yanlışlıkla dedim. Yanlışlıkla dedim diyorum. Yanlışlıkla şey oldu, bastım. Ha alan geliyor. Alan dışı kalmak çok kötü. Hayır. Alan içine. Geliyordum. Alan git. Alan yürü git. Alan gelme. Alan gelme. Alan gelme. Kaçın. Alan geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Öleceğim. Alan geliyor. Kaçın. Kaçın. Aa, canınızı ver, kaçın. Alan dışıyım. Hadi hadi hadi. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Şükür. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. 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 Şeyden görebiliyorum haritadan. Çok az kalmış.
Alana girmeme çok az kalmış. Burada araba bulabilir miyim? Bu arada araba var mıdır lan? Benim dürbün de güzel ya. Şöyle bir kontrol edelim. Gidelim. Gitmeyelim. Gitmeyelim. Burada kesin evet araba oluyordu. Neden yok? Ha, torpidodan anahtarları alacağım. Şuraya gideyim, torpidosundan anahtarları alacağım şuranın. Şuranın torpidosundan anahtarları alacağım. Ondan sonra da arabayı çalıştırıp gidiyoruz. Deneyeceğim. Bir PUBG YouTuber'ı, PUBG videosu çeken YouTuber öyle yapıyordu. Deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Olacak mı? Olmazsa bilmiyorum. O YouTuber'a gidip şikayet ederim. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Lan bu benzin yeri. Allah. Lan benzin yerine gelmişiz lan. Araba diye. Araba yerine benzin yerine gelmişiz. Araba istedik, benzin yerine geldik. Bir şey yok lan. Araba getirseniz araba çalışır. Oo, bu arada yukarıdaki kalana bakın. En sol şeyde. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oğlum şeytan orada lan. İkisini de etmez buraya. Abo. Araba maraba da yok bu sürümde. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olabilir. Ölürsem video bitiyor dedim. Başa hatırlayın. Öldük. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da bitirdiğimize göre durun. Şöyle bir gelelim. Hadi ya, video bitirişini yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün de bu videoyu bitirdik. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve <laughs> şaka yapıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada son bir şey göstereceğim. Bitmez. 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 Git git bitmez. Bunlardan az var. Maskelerim. Kıyafetlerim git git bitmez. Gez gez bitmez. Çanta. Bunu satın aldım. UC7. Gez gez bitmez. 10, 20, 30, 40 tane var falan vardı. Hele bunlardan. Son ışık mı? O kimmiş be? Durmaz. Ben bir şey halledip geliyorum videoya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.